Frankfurt G K B on üç Nisan Pazar günü dernek binasında kongresini gerçekleştirdi. Divan seçiminden sonra dernek başkanı Saadet Sönmez dünyada ve Almanya'daki politik duruma değindi. Frankfurt G K B ve Yönetim Kurulu'nun çalışmalarının değerlendirmesi Merkez Yönetim Kurulu üyesi Elif Durmaz tarafından yapıldı. Sunumlardan sonra üyeler ile Y K'nın sunduğu faaliyet raporu üzerine tartışmalar yapıldı. Daha sonra mali rapor sunulurken üye olma ve üyelerin örgütü daha iyi sahiplenilmesi, üye olma kriterlerine değinilerek G K B'nin çalışmalarını güçlendirmenin önemi vurgulandı. Kongrenin kültürel bölümünde kadınlar kendi yaptıkları yiyecekler eşliğinde şiir ve çeşitli dillerden türkülerle geç saatlere kadar eğlendi. Yeni yönetimle birlikte gelecek günlerde verimli çalışma dilekleriyle kongre sona erdi.